İki kimseye gıpta ederim diyor, edilir. Allah Resulü Ömer İbni Ömer radıyallahu anh'tan iki kimseye gıpta edilir diyor. Birisi Allah'ın kendisine Kur'an verdiği kimsedir ki, yani o kimsedir ki gece gündüz onunla meşgul olur. Ya işte bu. Olay bu. Ben hocam burada konuşamıyorum. Keşke olmasa çok şeyler söylemek isterim. Buna da ihtiyacı yok. Ama bu hadis gerçek anlamda bir şeyi ifa ediyor. Herhalde anladınız. Kimisi dünyevi için var gücüyle gece gündüz mal elde edinir. Fakat edinir, güzeldir. Edinecek, çalışacak da. Hani iki günü müsavi olan zarardadır. Gereği zarar etmeyecek, çalışacak. Ama Allah Resulü bile gıpta ediyor kime? Kur'an tahsil eden, Kur'an tahsil ettikten sonra da onunla haşir neşir olup da onu yayana gıpta ediyor Allah Resulü. Bundan daha büyük bir güzellik, bundan daha büyük bir diploma, bundan daha büyük ulvi bir servet olabilir mi? Evet hocam, Allah razı olsun. Bu yıldızların hepsi sizin eseriniz. Daha buraya binlercesi gelmedi. Ben bunu biliyorum. Hepsi bunlar sizlerin eseridir. Evet. İkincisi de Allah o kimseye mal vermiştir. O da Hazreti Osman misali. Evet. Hepsi ey Allah'ın Resulü. Bunu Allah bana verdi. Allah verdikten verdiyse benim cesedim toprak olup gidecek. Allah'ın verdiği mal burada kalacak. Ben cesedim toprak olmadan evvel bu malı İslam emrine, senin layık gördüğün yere veriyorum diyen kimse gibi. İkincisi de o diyor. Yani iki şeye gıpta ederim diyor Allah Resulü. Evet kıymetli dostlar, çok konuşulacak şeyler var. Yani ben bir iki hatıravi olarak bir iki şey daha söyleyeyim sizlere de. Şöyle ki, mevtül alimi mevtül alem. Hadis-i şerifte çok güzel arz ediliyor. Alimin ölümü alemin ölümüdür. Evet. Bir zengin ölür ama gider. Gittikten sonra onun malı için mücadele edenler çok olur. Ama bir alim öldüğü zaman alemin ölümüdür. Alem ona üzülür. Allah Resulü böyle buyuruyor. Yine Allah Resulü şöyle diyor. Nerede ilim varsa orada İslamiyet vardır.
Allah hocam sizden razı olsun. Bize ilmi öğrettin. Biz de İslam'ı daha güzel yaşamaya gayret ediyoruz. Gittiğimiz yerde de bunları her tarafta anlatıyorum. Ve arkadaşlar da anlatıyor. İyi ki varsın, iyi ki bize öğrettin. Evet. Nerede ilim yani yoksa, nerede de ilim yoksa orada küfür vardır diyor. İşte dünya bunun ızdırabını çekiyor. Biliyorum hepiniz bu işi bilenlerdensiniz. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ben bir dergiden okudum. Dergiden okudum. Ama ne zaman okudum? doksan sekizde okudum. Birleşmiş Milletler toplanıyor. Çok kıymetli dostlar, değerli hocalarım, abilerim, kardeşlerim. Birleşmiş Milletler toplanınca her ülkeden devleti temsil eden devlet başkanı olduğu gibi bir de din adamları çağırdılar. Büyükler hatırlar. Evet, herkes konuştu. İnsan haklarından bahsettiler. İnsan hakları beyannamesi tertiplenecek, Afrika'daki açlık duracak, dünyadaki dünya düzeni, ahengi biri birine oturacak. Çünkü Hazreti Allah dünyaya insanı eşrefi mahluk olarak göndermiş. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühen nas, ey insanlar, inna halaknâkum min zekerin ev unsa. Olay bu değil mi? Anamız Havva, babamız Adem değil mi? Min zekerin ev unsa, bir erkekten bir dişiden. Yani Arap'tan, Çerkez'den, Laz'dan demiyor bakın. Belli olay. Bir anneden bir baba. Anne ve baba da belli. Havva ve Adem. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'ârafû. Şuub şuub, kabile kabile, ülke ülke ayırdık sizleri. Niye? Lite'ârafû. Siyahın beyazla, beyazın siyahla. Herkesin daha iyi kaynaşması için. Ben sizin bu olayınıza bakmam. Zenginliğinize, fakirliğinize de bakmam. Güçlü olmanıza da bakmam. Neye bakarım? İnne ekremekum indallahi etkâküm. Sizin bana olan yakınlığınıza, bana olan güveninize, bana karşı samimiyetinize bakarım. Peki nasıl samimi olacaktık? Nasıl olacaktık? İslam'la müşerref olduğumuz zaman, Kur'an'la müşerref olduğumuz zaman ona yakın olabiliriz. Kur'an'ı bırakırsak, İslam'ı bırakırsak, Resulullah'ı dost edinmezsek nasıl ona yakın olabilir insan? Dünya bunun ızdırabını çekmiyor mu bugün? Evet, dünya işte bunun ızdırabını çekiyor. Birleşmiş Milletler'de denilen olay şuydu. Bir alim kalktı Mısırlı. Anlattı kendisine göre.
Bir Yahudi anlattı. Devlet adamları anlattı. Ama bir papaz, Fransız bir papaz, ismini unuttum buraya not almadığım için, bu da notumun içinde olmadığı için söylüyorum. Ayağa kalktı, çıkarttı bir küçücük Kur'an-ı Kerim. Bakın dedi, ben bir papazım. Ben bir papazım dedi. Bu elimdeki de zannetmeyin İncil. Hayır, bu Kur'an dedi. Ahir zaman peygamberine gönderilen Hazreti Kur'an bu dedi. Biraz evvelki okumuş olduğum Hucurat suresindeki bu ayeti celileyi okudu. Dedi ki, hepinizi başta İslam ülkelerinden buraya gelmiş olan devlet adamlarını kınıyorum. Ondan sonra bizim devlet adamlarını, ondan sonra İslam aleminin alimlerini. Şurada bunu konuşmadılar. Neye uğraşıyorsunuz dedi. İnsan hakları işte bu dedi. Allah ayrım yapmayın diyor. Bir olun, beraber olun. İnnemel müminune ihvetun, kardeş olun diyor. Anamızın bir olduğunu, babamızın da bir olduğunu söylüyor. Ve o papaz üç gün sonra Fransa'ya dönmeden kayboldu, o kayboluş gitti. Dergi böyle yazıyor. Ben küçüktüm. Yani okuduğum seneler hayli oldu. Şimdi kıymetli kardeşlerim, öyleyse ben noktalıyorum çünkü daha konuşacak çok güzel abilerim, hocalarım var. Bir anımı daha arz edeyim. Avustralya'dayım. Sydney'de. Orada bir şeyler konuştum. Camide Türkçe konuşuyorum. Büyük bir cami yapmışlar Sydney'de. Ben de misafirim ama dediler ki ya hoca yok. Konuşur. Ben kıldırırım cumayı dedim. on beş gün misafir olmuş. Yani otuz gün kaldım da on beşinci gün. Dedim ki madem hoca yok ben kıldırırım. Yani cemaatin üç bini Türkse beş altı bini de başka Marokan dedikleri Araplar falan. Şimdi birisi yanıma yaklaştı. Hasbelkader İngilizce bir şeyler konuşuyor. Ben de çat pat İngilizceden bir şeyler arz etmeye çalışıyorum ama tam ifa edemiyorum. Çektim birisini, bu ne diyor? Bakın çok iyi dinlemeniz için. Kursun, Kur'an kursunun, Kur'an'ın, İslam'ın önemini en güzel şekilde ifa edecek bu yaşlı amca ile aramdaki geçen konuyu size arz ediyorum.
Dedim ne diyorsun? Gözleri nemli, hafiften yaşarmış. Dedi ki senin ne dediğini duymadım ama, duymadım ama baktım ki sağımdaki solumdaki insanların gözleri yaşarmış, nemlenmiş. Ben de bir Müslüman olarak henüz Müslümanlığı bir sene oldu seçeli. Ama ben Afrikalıyım dedi. Bakın dikkat et. Ben buraya geldim. Bir nedenle geldim. Fakat Allah razı olsun ki Müslüman oldum. Afrika'dan niye geldim biliyor musunuz dedi. Bizi, atalarımızı, her şeyimizi İngilizler geldi, yozlaştırdı. Madenlerimizi alıp götürdüler. Elimizden Kur'an'ı aldılar, İncil'i verdiler. Bak dikkat et. Benim babam Müslümandı, Kur'an okuyordu. O la ilahe illallah diyerek öldü. Ama ben Hristiyan olarak Hristiyan kültürüyle yetiştim ve ben buradayım. Şimdi duydum, işittim, biraz haberdarım ülkemden. Görüyorum ki benim yani çocuklarım, babamın torunları geri Kur'an'ı almak için mücadele ediyorlar. Çünkü onlar geldi, elimizden Kur'an'ı aldı, öz kaynaklarımızı sömürdü, bizi kaynaklardan da ziyade kaynakların en büyüğü iman kaynağı, Kur'an kaynağı, İslam kaynağından mahrum ettiler diyor. Ama ben yine Kur'an'dan bir şey bilmiyorum. Ama inşallah sizlere de büyük iş düşüyor. Madem Türkiye'den geldiniz, oralarda bir şeyler anlatıyorsunuz. Dünyadaki bütün Müslümanlara dua edin ama Afrika'dakilere daha çok dua edin der. Evet, işte Kur'an bu. Kıymetli Müslümanlar, noktalıyorum. Bana verilen süre buraya kadar. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir de şu şeyi arz edeyim size çok kısa bir şekilde hocam. Çok kısa bir şekilde şöyle ki Muhammed İkbal, bakın en çok Türklere dua eden birisi. Bu misali bir başka yerde de anlatmanız için. Muhammed İkbal şöyle diyor. Bir Avrupa seyahatinden geçerken Kızım diyor hostese. Kızım diyor, Türk semalarına geldik mi diyor. Hostes diyor ki, hayır efendim. Burayı iyi dinlemenizi arz ederim. Hayır efendim diyor. Türk semalarına gelmedik diyor. Evladım diyor, oraya geldiğinde bana haber ver diyor. Hay hay efendim diyor. Tabii kızcağız Çanakkale'ye girince, amca bey amca şu an Türkiye semalarına girdik. Uçağımız gidiyor yani Pakistan'a doğru. Ey ahali diyor, çok kıymetli yolcular, beni mecnun kabul etmeyin. Deli falan değilim. Şu an ayağa kalktığımdan da korkmayın. Ben kendime göre bir dua yapıp, duamı edip ondan sonra oturacağım der. Elini açar. Ey aziz Türk milletinin aziz şehitleri, biliyorum ki burada binlerce hafız şehitler var. Hepinize saygı olsun diye ayağa kalkıyorum. Benim de yapabileceğim ancak bu diyor. İyi ki varsınız. Siz bir milletin değil, bir ümmetin namusunu korudunuz diyor. Rabbim bu milletten bu Kur'an'a hizmet edenleri eksik eylemesin diyor. Oraya gidinceye kadar da böyle dua ediyor. Hepiniz Kur'an hadimisiniz. Hocamın nezdinde hepinize teşekkür ediyorum. Hocam sağ ol var. Allah daha nice nice biliyorum sevinçlisin bugün. Bunları gördükçe keyiflisin. Allah bu keyfini, sevincini daim eylesin. Ellerinden öpüyorum. Değerli küçük kardeşlerim, sizlerin de gözlerinden, büyük abilerimin de hakeza yine onların da ellerinden öpüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Hacı abimizin yapmış olduğu güzel ve ibret verici konuşmasından dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. <clears throat> Şimdi Sümbülümüzün bülbüllerinden bir ilahi dinleyeceğiz.
Biz Kur'an'ın hadimleri, pür imanlı ve zindeyiz. Biz Kur'an'ın hadimleri, pür imanlı ve zindeyiz. Bu yoldan dönmeyiz asla, Peygamberin izindeyiz. Bu yoldan dönmeyiz asla, Peygamberin izindeyiz.